Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda YouTube'daki arama geçmişinizi ve izleme geçmişini nasıl temizleyeceğimizi öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar YouTube'da iki farklı e, izleme ve arama geçmişi tutulur. Yani iki farklı geçmiş tutulur. Bunlardan bir tanesi daha önceki izlediğiniz videoların tutulduğu alan, bir de arama çubuğunda yapmış olduğunuz aramaların tutulduğu alan şeklinde sıralayabiliriz. Peki bunlar nasıl silinir? Bunun için yapmanız gereken YouTube uygulamasına gitmek veya youtube nokta com adresine gidin. Ardından sayfanın sağ üstünde bulunan kendi profilinize tıklayın. Kendi profilinize tıkladıktan sonra ayarlar kısmına gelin. Ayarlar kısmında geçmiş ve gizlilik seçeneğini göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar izleme geçmişinizi silmeden önce şunu da bir gösterelim. İzleme geçmişiniz şurada gösterilir. Kitaplık kısmına bastınız, tümünü görüntüle kısmına bastığınızda burada bu zamana kadar izlemiş olduğunuz tüm videoların geçmişi tutulur. Mesela shorts videolar da buna dahildir. Şimdi hem buradaki arama geçmişinizi hem de şuradan arkadaşlar daha önce aramış olduğum mesela e, aramalar burada görünür. Bunların tamamını silmek için yapmanız gereken yine aynı yöntemle söylüyorum. Şöyle kendi profilinize tıklayın. Ayarlar, geçmiş ve gizlilik, İzleme geçmişinizi temizleyin. Ardından bastık. Arama geçmişini temizle kısmından da arama geçmişini temizlendi arkadaşlar. İsterseniz izleme geçmişinizi veya arama geçmişinizi duraklatabilirsiniz. Bu sayede izlemiş olduğunuz videolar geçmiş klasörüne kaydedilmez. Arama geçmişini temizlerseniz, duraklatırsanız daha doğrusu da hiçbir arama arama teriminiz arkadaşlar geçmişte tutulmaz. Evet, geçmişteki tüm etkinlikleri yönet kısmına bastığınızda da sizi e, arkadaşlar YouTube geçmişinizin tutulduğu Google ana sayfasına yönlendirir. Şimdi buradaki önemli olan kısım, eğer YouTube Google'a da bu şekilde kaydedilir. Mesela benim şu an YouTube geçmişim burada tutulmuyor. Ancak sizde açıksa burayı da kapalı hale getirmenizi ben size tavsiye ederim. YouTube'dan istediğiniz kadar arama ve izleme geçmişinizi silin. Yine de bu ayarlar ve aramalar burada Google'un kendi hesabında tutulur. Bu yüzden burayı mesela açıksa şu kısım, şu kısım açıksa burayı kapatın arkadaşlar.
Evet, bu şekilde de arama geçmişinin ve izleme geçmişinin tutulmadığından emin olabilirsiniz. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.